Herkese merhaba. Daha başlarken söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün portföylerde sabrı en çok zorlayan o hisseyi masaya yatırıyoruz.
Sasa Polyester.
Aynen öyle, Sasa. Hani şu bir zamanların yıldızı olup şimdi resmen uyku moduna geçen, yatırımcısını bezdiren hisse.
Evet, elimdeki verilere göre fiyat iki doksan yedi civarında. Yani resmen iki doksan beş ile üç on bandı arasına sıkışmış kalmış durumda.
İşte o sıkışıklık can sıkıyor ya. Bir zamanlar tavan tavan giderken şimdi bu derin sessizlik ve sanırım en sinir bozucu olan da yani borsa rekor üstüne rekor kırarken Sasa'nın milim oynamaması.
Kesinlikle.
İnsan ister istemez acaba yanlış hatta mıyım diye soruyor kendine. Peki bu yatay hareket teknik olarak ne anlama geliyor?
İşte burası işin en kritik kısmı. Yani burada iki temel senaryo var. Bu ya bir akümülasyon süreci.
Yani mal toplama.
Evet, yani büyük oyuncuların hani kimseye çaktırmadan sabırla mal topladığı bir dönem. Ya da tam tersi ilginin tamamen kaybolduğu ve elinde kalanların yavaş yavaş çıktığı bir dağıtım süreci.
Peki aradaki farkı nasıl anlayacağız? Baktığım bir analist raporu düşük işlem hacmi iyi bir şey diyor, diğeri iştahsızlık göstergesi diyor. Hangisi doğru? Aslında ikisi de kendi açısından haklı. Bak, düşük hacim bize şunu söylüyor. Satanlar bu fiyatları çok ucuz bulduğu için malını vermeye yanaşmıyor. Tamam.
Ama yeni alıcılar da acaba daha da düşer mi korkusuyla ya da başka fırsatlar gördüğü için agresif bir alım yapmıyor. Tam bir e, satranç maçı gibi.
Taraflar birbirini izliyor yani.
Aynen öyle. Tam bir araf durumu. Kimse belirleyici bir hamle yapmıyor. Anladım. Peki bu isteksizliğin temelinde ne yatıyor? Raporlarda altı çizilen bir konu var ki benim de gözüme çarptı. Borçluluk. Bu iyi bir büyüme borcu mu yoksa şirketi yavaşlatan kötü bir borç mu? Bu milyon dolarlık bir soru. İstersen rakamlara dökelim. Şirketin borç öz kaynak oranı şu an bir nokta sekiz seviyesinde. Sektör ortalaması ne kadar? bir nokta iki. Yani ortalamanın epey üzerinde.
Hı hı, bu tabii kurumsal yatırımcıyı biraz korkutuyordur.
Kesinlikle. Buna bir de son çeyrekte net kar marjının yüzde on ikiden yüzde sekize gerilemesi eklenince piyasanın neden frene bastığını daha net anlıyoruz. Piyasalar gelecekteki parlak hikayelerden çok bugünün somut rakamlarını satın almayı sever.
Peki, o zaman madalyonun diğer yüzüne bakalım. Evet, borç yüksek ama bu arada analizlerimizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle. Destekleriniz önemli. Şimdi konuya dönersek bu borcun nedeni belli. Avrupa'nın en büyüklerinden biri olacak o yeni P T A tesisi yatırımı. Hatta bir raporda Bu tesis tam kapasiteye ulaştığında ciroya yüzde yirmi yirmi beş arası katkı yapabilir deniyor. Piyasa bugünün borcuna bakarken yarının bu dev potansiyelini ıskalamıyor mu sence de? İşte bu da boğa piyasasının, yani yükseliş bekleyenlerin en güçlü argümanı. Tam bir bugünün acısı, yarının tatlısı senaryosu.
Bir de arkasında Erdemoğlu Holding gibi bir güç var.
Tabii, bu da çok önemli bir destek. Ancak piyasa şu an bu potansiyelin gerçekleşeceğine dair daha somut kanıtlar istiyor. Yani o yatırımın ilk meyvelerinin bilançoya yansıdığını görmeden büyük bir alım dalgası gelmeyebilir.
O halde maliyeti daha yukarılarda olan bir yatırımcı için strateji ne olmalı? Panik satışı en kötü seçenek gibi duruyor. Beklemek mi yoksa maliyet düşürmek için bir fırsat mı?
Kısa vadeli alsat yapan biri için bu tahta kesinlikle keyifli değil. Marjlar dar, hacim sığ. Ama uzun vadeli bir yatırımcı için durum farklı. Eğer acil bir nakit ihtiyacın yoksa bu seviyelerden zararına satış yapmak yerine sabretmek daha mantıklı görünüyor.
Maliyet düşürme konusu.
O tamamen kişisel bir karar. Yani portföyündeki sasa ağırlığına, nakit durumuna ve alternatif olarak gördüğün diğer hisselerin potansiyeline bağlı bir durum.
Anlaşıldı. O zaman tüm bu konuştuklarımızı özetlersek, Sasa'da tam bir fırtına öncesi sessizlik hali var diyebiliriz.
Aynen öyle.
Yüksek borçluluk gibi negatiflerle devasa yeni yatırım potansiyeli gibi pozitifler arasında sıkışıp kalmış bir denge.
Kesinlikle. Ve bu dengeyi bozacak olan iki temel şey var. Birincisi, şirketten gelecek olumlu bir haber akışı. P T T tesisiyle ilgili mesela. İkincisi de Borsa İstanbul'un genel yönü. Endekste başlayacak güçlü bir ralli, sasa gibi geride kalmış hisselere de para akışını tetikleyebilir. O zaman bu derinlemesine analizimizi bitirirken son bir kez daha abone olmayı unutmayın diyelim ve dinleyicilerimize düşünmeleri için bir soru bırakalım.
Buyurun.
Peki, Sasa'daki bu bekleyiş sizce sabrın sonundaki bir ödül mü yoksa kaçırılan diğer fırsatların maliyeti mi olacak? Sanırım herkesin bu soruyu kendine sorması gerekiyor.